Şerefsiz için amma ağladın.
Salaksın. Tam bir salaksın sen ya. <laughs> Hey Civan Saydam hey. Bir de kendini akıllı zannedersin ha. Kız resmen seni punduna getirdi.
Sen ona niye kızıyorsun ki? Neden kızıyorsun sen ona Şimal? Neden kızıyorsun? Sen otur kendine kızasın. Aptalsın sen işte, aptal.
Bitti. Bundan sonra bir kadına daha inanıp güvenirsem ne olayım? Bir de mal gibi kendi eline gittin aile yadigarı yüzüğü kızın eline verdin. Kız gözümün içine baka baka yalan söylüyor ya. Yalan!
Ne yapıyor? Bu salak ne yapıyor ya? Hey! Hey! Dursana!